Senin dilin helikopter olmuyor kanka, haberin olsun.
Dilim bozulmuş.
Kahroldu çocuk amına koyayım.
Kullanıyor musun bu hareketi?
Diyorum.
Kullanıyor. Tamam. Evet, o zaman merhaba ben Mert'in videosuyla devam edelim. Sonrasında bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Light Edit'in bir tane videosu var. Onu da izleyeceğiz. Daha sonrasında Gartic Phone oynayalım mı?
Hassiktir.
Sayar.
İsmet oynarsın.
Hassiktir.
Adam
Başka bir yeteneğimi gösterebileceğim alan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kişiyiz bak.
Ben programımı erteledim.
9 kişiyle 10 numara Gartic Phone döner. Bu arada çikolatalı milkshake Efe abi o ses rap'e katılmış, dinleyip yorumlar mısın demiş.
Melo, senin istiyorum.
Kim katılmış?
Efe'nin bundan haberi var mı?
Sen galiba.
Tamam, kesin gözlüklü biri katılmış.
Ha tamam. Yiğit Alp Gökkuş abi Çaça'nın doğum gününde bunu açarsınız. Sıcı 30. saniyeden başlat demiş. Evet, başlatıyorum 30. saniyeden. Bu arada dünyanın en saçma şeyi Çaça'nın soyadının Çaça olması. Gerçekten.
Yani benim sülalemi ne diyorsun lan?
Ben uygaçlara bir şey diyor mu lan?
Neyse tamam. Devam. Kardeşim helikopter.
Pat pat.
Sataşabilirim sana bu gece, arıyorsa kaçma, sapıtıyoruz iyice. Yanaşabilirim hani yanına, unuturum yolu beni bırak hadi evime. Dolaşıyor şehri yedi makina, sarılırken dikkat et canoların beline. Kapatıyorum suratımı kayıta, bir şekilde bulup hemen yapıyorlar GBT. Yine bir çözüme varamadık zaten, evimiz kira, buna yetiyoruz anca. Beni sal önümü göremem birader, ölüme alışamadım deniyorum hala. Bu kadar dert yaşanır mı 23 yaşımıza bastık, yakaladı kartel. İşimizi çözüyor bir tabanca ve maske. Başarırsam belki benle gururlanır anne.
Kanka nasıl her şey olabilir ya?
Dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu soların oktan. Bunu al yeni gönder Kardeşim helikopter.
ya.
Pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir yanda, kurusu elimde. Gümüş dişimde, altın cebimde. Üzerim ben seni hemen sevinme. Soğuyorum mücadele olmadan.
Amına koyacağım ya. Bir siktir doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim doğru gitsin ya. Allah belasını versin ya.
<laughs> Stonks. Dur şunu şuraya çekeyim de. <laughs>
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Bir şey söyleyeceğim bu arada. Ezbirçime ne demek?
Çöçe söylesin.
Ne bileyim oğlum.
Küfür galiba.
Açım demek.
Açım mı demek?
He.
He.
Vallahi geldi adam.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ezbirçime makarası şifre ezbirçime mi?
meme var.
Parola ezbirçime mi? Ne öyle bir şeyden çıktı ya.
Hı.
Nedir? Yani hani nereden çıktı? Böyle bir video mu vardı acaba?
Ne biliyor musun?
Ne?
Böyle doğuya gidince bir kapıyı çal ezberçime de.
Tamam da bu internette nasıl meme oldu?
seni beslerler diyordu ama nasıl meme oldu biliyor musun? Birisi şey demiş. Doğuya git bir kapıyı çal ezberçime de seni sabaha kadar.
<laughs> Anladım, tamam. Meme olması bu şekilde ilerledi. Bu arada ben de küfür zannediyordum ezbirçimeyi.
Look, I like my bitches red bone, ice fat, light skin, yellow, iced out,
Bizim tayfa abi.
Yahoo Medya toplantısı.
mellow.
Eyvah ne geliyor ya.
Yarın salı, ondan sonra çarşamba. Babamın sikinden çıkan en garip sperm.
Benim adım Ayben, korkun benden.
Dalgaya bak, tatmin et kendini.
Güzel şarkıydı ha. Bir dönem valla sadece bunu dinliyorduk.
Harbi.
Viski bitti, tekrar aldım.
Kırmızı fren, kırmızı bira.
Ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak.
<laughs> Ya yeter.
Hadi bu nasıl bir beat? Bir gün kralsın, bir gün varsın, bir gün yoksun, bazen tok. Bu nasıl bir gün? Bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum, bazen soğudum, kaçtım kendimden. Birden fazla yorucu olur, dertler artar, sorunu bulun. Kimler çözmüş ki bu sorunu? Bizler bulsak da bu soruyu göremiyoruz, çözemiyoruz. Birileri iki geri yürüyoruz hep. Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözülemeyen. Dünden kalmış ne var acaba? Çok tebrikler bulup alana. Tam bir yapboz, hayat acımaz. Yoktur diyen bunu nasıl göremez? Tabii.
Onlar yapmışsa ben de yaparım değil. Onlar yaparsa ben daha...
Efendim.
Menemen yiyen adam evde. Eve gelmişim. Evimde menemen yiyorum.
O mu?
Adam bu arada.
O adam.
Popkek reklamı falan yapan.
Tamam anladım şimdi.
Bunu nasıl göremez? Tabii.
Onlar yapmışsa ben de yaparım değil.
<laughs> Fuat İzgi yazmış.
Onlar yaparsa ben daha iyisini yaparım.
Versene. Oğlum versene. Versene.
Adem Reis.
Versene.
Çok büyük adam.
Tamam. Tamam. Oğlum yapma lan. Tamam dur.
Jessica mı diyor?
Yok bir şey diyordur da.
Çok iyi, çok iyi.
Sıkıntıya girmeyelim.
Yok yok bir şey yok.
İşte bu! Harika bir oyun! Mükemmel! Mükemmel!
Wake up. Wake up.
Başta videonun sesi yok zannettim biliyor musun?
Çök, dökmez, bilmem ne anladın mı?
Anladın mı?
Ez, anladın mı? Porat, bilmem ne anladın mı? Bakmaz, anladın mı? Bel oldu. Evet. Evet. Bel oldu.
Koyma koyma.
Koydum ben.
Koyma.
Ben de koy.
Kim götümü elledi? Hangi şerefsiz götümü elledi?
Çok iyi ikili. Keşke benle böyle gezecek bir dostum olsa. <laughs> Oh wait.
İnna altayna kel kevser. Fesellike rabbinike ve kişiler. Sübhaneke Allahümme bihamdik. Biliyoruz oğlum. Yanlış okudun. Orospu çocuğu neyi yanlış okudun?
Bir diğer line olsa süper line. Aleyküm selam sorup dururlar diyorum tamam ben yine beni bulurlar.
Çök dökmez bilmem ne anladın mı? Biz anladın mı? Porat bilmem ne anladın mı? Bakmaz anladın mı? Bel oldu. Evet. Evet. Bel oldu.
Hayır sana bir şey diyeceğim.
Söyle Erdoğan.
Abi ben Bitcoin'e 15 bin lirayla giriş yaptım. Keşke gecesi hangi Bitcoin %10 değer kaybetmiş.
Abi ben sence hangi coin'e bas?
Seni bir gün görse güneş utanıp da
Reis 591.
Zor soru ha.
İkilemde kalınan oyunlar.
Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok yani.
Arkadaki leğene bak.
Pubug Mobil. Pubug Light.
Doğru seçim.
Babacı or Call of Duty.
Babacı.
Çok tatlı.
Geleceğin yakışıklı erkekleri şu an nerede ne yapıyor acaba diyor.
Ya bilmiyorum kanka ne yapıyor.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can
Çok iyi ya.
Evet bu iyi. Bu iyi. Harbi iyi.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Sözleşmeyi kabul
Nereden geldin? Nereden geldin buraya ya?
Herkes yaşattığını yaşasa. Ben krallar gibi yaşadım. My life, my Rolex.
Bu ne ya?
Bu şehrin psikopatlarına beni bir tehada dek düşürüp de yiyemediler.
Kafamı kapılarını çal. Dün geceden kalmışım sabaha kadar.
Ulan gri madde be.
Kardeşim helikopter pat pat.
Nerede bizdeki güneşe, bile bile daladık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş peşe.
That red until I'm dead, I know that he watching. Left my ex bitch cause she toxic. Got this new bitch now we toxic. Can't cap, I be toxic.
Muska takıyor.
A princess? Shut up!
Ayıp etmişsin bak, yine koymuş ya. Yengeden ödül mü olur abi?
Cause I see you trying, subliminally trying to see if I'm gonna be the one to say you're wrong. I admit it's exciting, parts of me gonna like it.
Bu kız geçen ödülde de yok muydu ya? <laughs> Atmışım bayağı hafızaya da.
The debt I owe, gotta sell my soul, 'cause I can't say no, no, I can't say no. Then my limbs are frozen, my eyes won't close.
Yerinde dur bir bakayım.
Bir yerinde dur bir bakayım.
Oo işte bu.
Ağza topu.
Sağdaki Cihan Albayrak mı?
Evet.
Hı hı.
Al en büyük ödülü.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.
Oy.
Eyvah eyvah.
İşte en büyük ödül bu.
Gözlerin sular kadar berrak, gülüşün bir çocuğunki kadar sıcak. Bana benden ayrı geçirdiğin her anı anlat. Seni çok özledim sevgilim. Hadi eyvallah Çetin abi.
Allah.
Görüşürüz. Öpüldünüz.
Yasin.
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu.